Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Hepimizin bildiği üzere 11 ayın sultanı Ramazan'a çok az bir zaman kaldı. Kur'an'ın indirilmeye başlandığı, içerisinde 1000 aydan daha hayırlı Kadir Gecesi'ni barındıran, sevapların katlanarak yazıldığı, Peygamber Aleyhisselam'ın son 10 gününde mescitte itikafa girerek kendisini tamamen ibadete verdiği bu rahmet ayını verimli bir şekilde geçirebilmek için size bazı önerilerimiz var. Hazırsanız başlayalım. Her Ramazan'a temel bir hedefle başlarız. Ramazan boyunca oruç tutmak. Sevapların katlanarak verildiği bu mübarek ayda bununla yetinmeyip hedeflerinize bir katman daha eklemenizi öneriyoruz. Ramazan boyunca hangi güzel amelleri gerçekleştirmek istiyorsunuz diye bir düşünün. Hangi gerçekçi hedefleri başarmak istiyorsunuz? Bununla alakalı size 3 önerimiz var. İlk olarak Ramazan boyunca neler yapmayı hedefliyorsunuz? Bunları belirleyin ve Ramazan hedeflerinizi yazın. Unutmayın ki hedefsiz gemiye hiçbir rüzgar yardım etmez. Bu hedeflerin pratik ve gerçekçi olduklarından emin olun. Bu hedefleri nasıl gerçekleştirmek istediğinizle alakalı pratik ve gerçekçi planlar yapın. Kur'an'ı 20 kere hatmedeceğim gibi uçuk hedefler koymak yerine Kur'an'ı bir ya da iki kere hatmedeceğim, her gün teravih namazı kılacağım gibi net ve yapılması sizin tarafınızdan mümkün olan hedefler belirleyin. Ramazan hedeflerinizi her gün gözden geçirin. Mümkünse ilk önerimizdeki hedef yazma işini 30 günlük Ramazan takvimi gibi bir kağıda çıktı alarak en üstte hedefinizi yazıp her gün hedefinizi gerçekleştirdikçe o günün üstüne bir çarpı atarak 30 günlük bir zincir oluşturmaya çalışın. Ve bu zincirde hiçbir boş halka bırakmamaya özen gösterin. Böylece hedeflerinize ulaşmak için gidişatınızın nasıl olduğunu kontrol edin. Ayrıca bu hedefler günlük olmak zorunda da değil, haftalık hedefler de koyabilirsiniz. Örneğin her hafta bir kısa sure ezberleyeceğim gibi haftalık hedef koyup onu da aynı şekilde takip edebilirsiniz. Ramazanı verimli bir şekilde geçirebilmek tamamen sizin enerji seviyenize bağlı. Birçoğumuz Ramazan boyunca kendimizi yorgun hissediyoruz, aç hissediyoruz, uykusuz hissediyoruz. Çünkü enerji seviyemizi doğru şekilde yönetemiyoruz. Enerjinizi doğru şekilde yönetmenin yolu gün boyunca enerji durumunuzu izlemekten geçiyor. Kendinize şunu sorun. Ramazan günlerinde ne zaman kendimi çok enerjik hissediyorum, ne zaman enerjisiz hissediyorum? Bu anlayış işlerinizi en yorgun olduğunuz ve en enerjik olduğunuz zamanlara göre planlamanızda size yardım edecek. İşte size enerjinizi doğru şekilde yönetebilmeniz için 5 öneri.
İlk olarak Ramazan günlerinde enerji seviyenizi takip edin ve günün hangi anlarında çok enerjik ve iyi hissettiğinizi, hangi anlarında ise çok yorgun ve yaptığınız işe devam edemeyecek durumda olduğunuzu belirleyin. En çok enerjinizi alacak işleri günün en enerjik hissettiğiniz zamanında yapacak şekilde planlayın. Örneğin sabahları çok enerjik hissediyor olabilirsiniz ya da sahurdan sonra veya sabah namazından sonra. Öğlenden sonra ise çok yorgun hissediyor olabilirsiniz. Bu durumda çok enerjinizi alacak işleri sabah saatlerinde yapacak şekilde planlayın. Az enerji gerektiren işleri ise öğlenden sonra daha rahat bir zamanda yapacak şekilde planlayın. Toplantıları, telefon görüşmelerini, e-mail kontrollerini veya başka çok az enerji gerektiren işleri vesaire. Her güne başlarken en önemli işler listenizi yapın. Ramazan'ın her günü kendinize bugün yapmanız gereken en önemli işlerin neler olduğunu sorun. Çünkü Ramazan'ı verimli bir şekilde geçirebilmek için sizin hedefiniz bu önemli işleri başka şeylere başlamadan önce bitirmek olmalı. Bu yöneticinize hazırlamanız gereken bir rapor olabilir. Çalışmanız gereken bir ders olabilir. 2 cüz Kur'an okumak olabilir. Bu sizin için çok çok önemli olan 2-3 şey olabilir. Bunları mutlaka yazın. Belirlediğiniz bu en önemli işlerinizi kendinizi en enerjik hissettiğiniz zamanlarda yapacak şekilde planlayın. En önemli işlerinizi kendinizi yorgun hissettiğiniz zamanlara bırakmamaya özen gösterin. En önemli işlerinizi yaparken odaklanarak yapmaya ve tamamlayana kadar bölünmemeye dikkat edin. Bu işleri yaparken Facebook, YouTube, WhatsApp gibi uygulamalarda gezinmek, gruplardan ya da arkadaşlardan gelen mesajları okuyup bunlara cevap yazmak gibi konsantrasyonunuzu bozacak ve zamanınızı alacak şeylerden kaçının. Ve bunları enerjik saatleriniz dışındaki vakitlere erteleyin. İşlerinizi enerji seviyenize göre nasıl planladığınız konusunda dikkatli olun. Ramazan ayı uyku konusunda en büyük mücadelenin verildiği ay. Geç saatlere kadar süren teravih, gece kalkılan sahur, gün boyu okul, iş vesaire gibi etkenler var. Peki bu durumda Ramazan süresince uykunuzu nasıl yöneteceksiniz? Ramazan ayının getireceği yeni rutinle birlikte kendinizi Ramazan'ın temposuna uydurmanız gerektiğini kabullenin. Ramazan'da hala normal zamandaki gibi aynı saatte yatacağım, aynı saatte kalkacağım gibi düşünmeyin. Ramazan ayı günlük rutininizi değiştirmenizi gerektirecek. Buna hazırlıklı olun. Gün boyunca uyku için ayırabileceğiniz zaman dilimlerini belirleyin. Örneğin teravihten sahura kadar olan zaman ya da sabah namazından işe gidene kadar olan zaman ya da öğlen arasındaki istirahat zamanı gibi.
En azından bu zaman dilimleri normal zamanlardaki uykunuzun bir kısmını Ramazan'da telafi etmenize yardımcı olacak. Geç saatlere kadar uzayan iftar davetlerinden, sosyal etkinliklerden veya geç saatlere kadar televizyon izlemek, sosyal medyada dolaşmak gibi gereksiz şeylerden kaçının. Çünkü bunların hepsi uykunuzdan çalacak ve gününüzü olumsuz etkileyecek olan şeyler. Ramazan boyunca uykunuzu doğru şekilde yönetmek kaç saat uyuduğunuzla değil, ne kadar kaliteli uyuduğunuzla alakalıdır. Peki uyku kalitenizi nasıl arttırabilirsiniz? İşte bu noktada uyku evreleri devreye giriyor. İnsanın her uyku evresi 5 seviyeden oluşmaktadır. Birinci seviyede uykuya dalarsınız. İkinci seviyede bilincinizi kaybedersiniz. Üçüncü ve dördüncü seviyelerde derin uyku halinde olursunuz. Beşinci seviyede ise Rapid Eye Movement yani hızlı göz hareketi olarak isimlendirilen REM uykusu halinde olursunuz. Bu aşama gözlerin çok hızlı bir şekilde hareket ettiği ve rüya görülen aşamadır. Uykuya dalmayı denize dalmaya benzetecek olursak, denizde çok derine dalınca ve birden yüzeye çıkınca derinlik sarhoşluğu veya bazen de vurgun diye isimlendirdiğimiz bir durum oluşuyor ya. İşte uykunuzda da derine dalınca ve birden uyanınca buna benzer bir durum oluşuyor ve siz uykumu alamadım diyorsunuz. Oysa ki suyun yüzeyine yani uyanıklık haline yakın bir anda uyandığınızda kendinizi çok dinç hissediyorsunuz. İşte sizin hedefiniz tam da bu anlarda uyanmak olmalı. Ortalama olarak uyuduktan sonra her 1,5 saatte bir suyun yüzeyine yani uyanıklığa en yakın hale tekrar dönmüş oluyorsunuz. Dolayısıyla yattıktan 2,5 ya da 3,5 saat sonra uyanmak sizi oldukça zorlarken 2 tane uyku evresini aştıktan sonra yani yaklaşık 3 saat sonra çok rahat bir şekilde uyanabilirsiniz. Dolayısıyla dördüncü önerimiz kendi uyku evrenizi belirleyin. Çünkü uyku evresinin süresi çoğu insanda 1,5 saat fakat bu kişiden kişiye değişebiliyor. Bu nedenle kendi uyku evrenizi deneme yanılmalar yaparak bulmanız gerekiyor. Buna yardımcı olabilecek çeşitli mobil uygulamalar vesaire de mevcut. Araştırabilirsiniz. Uykunuzun zamanlamasını uyku evrelerinize göre yapın. Her gece yatmadan önce uyku evrelerinizi hesap ederek kaçta yatıp kaçta kalkmanız gerektiğini belirleyin. Uyku evrenizin ideal süresini bulana kadar 1,5 saat üzerinden denemeler yaparak başlayabilirsiniz. Uyku yönetimi ile alakalı birkaç öneri daha paylaşacağız. Çünkü Ramazan'da uykunuzu iyi yönetebilirseniz enerjinizi iyi yönetebilirsiniz. Bu seferki önerilerimiz kaylülenin önemi hakkında. Kaylule gün içerisinde yapılan 30 dakikalık bir şekerlemeden ibaret. Sünnet olan şekli öğlen namazından sonra olması, ancak eğer bu sizin için mümkün değilse öğlen namazından önce de yapabilirsiniz. Çok ihtiyaç duyulması halinde gün içerisinde 2 defa da yapılabilir. Kaylule enerji ve verimliliği arttırmak için inanılmaz işe yarıyor.
Kaylule yapan insanların çok daha zeki, dinç ve sağlıklı olduklarına dair yapılan birçok bilimsel araştırma mevcut. Ayrıca bazı bilimsel araştırmalara göre gün içerisinde yapılan 30 dakikalık uyku gece yapılan 2 saatlik uykuya karşılık geliyor. Dolayısıyla örneğin gece 6 saat uyuduysanız gündüz yarım saat kaylule yaparak 8 saat uyumuş gibi enerji kazanabilirsiniz. Dolayısıyla şimdiki önerimiz Ramazan boyunca her gün kaylule yapın. Tabii ki bunu bir alışkanlık haline getirip Ramazan'dan sonra da yapabilirsiniz. Çok önemli bir sünnet. Sessiz ve serin bir yer bulun. Bazılarınız bir ofiste ya da fabrikada çalışıyor olabilir, bazılarınız okulda olabilir. Bu durumda bulunduğunuz yerde başınızı koyup uyumak pek mümkün olmayabilir. Bu nedenle mescid olur, toplantı odası olur, araba olur. Kaylule yapabilmek için kendinize sessiz bir yer bulun. Uyku yönetimi ile alakalı son önerimiz ise 20 dakika ile 40 dakika arasında bir kaylule yapın. Kesinlikle 40 dakikayı geçmesin. Birçok insan bir saatten fazla uyuyor ve uyandıklarında kendilerini çok yorgun hissediyor. Bunun nedenini uyku evresi bölümünde konuşmuştuk. Eğer 20 dakikalık bir kaylule yaparsanız uyandığınızda henüz uyku evresinin birinci aşamasında olduğunuz için çok daha dinç uyanabilirsiniz. Uyuyamasanız bile gözlerinizi 20 dakikalığına kapalı tutun. Sonrasında kendinizi çok daha dinç, sağlıklı ve üretken hissedeceksiniz. Ramazanı verimli bir şekilde geçirebilmek için öneriler başlıklı serimizin ilk bölümünün sonuna geldik. Umarım vermiş olduğumuz öneriler işinize yarar ve Ramazan'da salih amellere dönüştürmenize vesile olur. Ve sallallahu ve sellem ala Resulina Muhammed velhamdülillahi Rabbil alemin.